Evet, geldik Cimbom'un maçına. Alanyaspor Galatasaray maçını izleyeceğiz. Türkiye Kupası maçı. Vurduğumuz gol olsun. Biz de hazırız. Hadi bakalım. Haydi Cimbom'um. Vurduğun gol olsun lan. Oo, kalede Okan var. Hadi bakalım. Hiç güven vermiyorsun ama. Faul yapma, faul yapma. Bayağı seyirci var lan. Ben de bir yeltendim de Alanya çok uzak ya. Okan ver oğlum. Lan oğlum ne yapıyorsunuz ya? Lan.
Sonrasında bir vuruş dışarıya.
Ya böyle bir şey yok ya. Daha ikinci dakikada gol yiyorduk ya. Alanyaspor burada Trabzon'u 5-0 yendi ya. Son dakikada da 6'ya atıyordu az daha. Pasa mı sinirleneyim? Okan tuttuğu topu bıraktığına mı üzüleyim? Ben anlamıyorum arkadaş bu pas.
Uzaktan bir vuruş. Top direkten döndü.
El.
Efecan.
El el. Allah'ım bu nedir ya? Oğlum niye çıkamıyorsunuz? Şuta bak ya, helal olsun ama güzel. Okan dokunmuş mu?
Okan'ın da müdahalesi var. Eduardo vuruştu.
Ha, dokunmuş.
Vermiyor. Sonrasında burada
Allah Allah, dakika 4, 2 tane net pozisyon ya.
4. dakikanın içindeyiz.
Hadi haydi toparlan toparlan toparlan. Olsun olsun olsun. Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Kaç dakika oynayacaksın Alanya böyle? Güzel. Sonuç aldılar şu ana kadar da gol atamadılar. Yavrum Icardi be. Ya pas yapamıyoruz ya. 6 dakika oldu hala da ben şu top çevirdiğimizi görmedim. Ya Nelson orada ne işin var ya? Haydi al.
Etkili geldi yine
Ha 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 ha.
Gol pozisyonu. Offside bayrağı da kalktı.
Oğlum bunlar ikidir boş kaleye nasıl dışarı atıyorlar lan?
Ev sahibi takım.
Bu kadar değişik çıkılmaz ki ya.
Pasta isabet yok.
Hasbinallah. Yok abi, adamlar çok diri oynuyor topu. Bastığını da alıyor.
Yunus'a doğru. Top Runarson'a geliyor.
Oğlum size karşı zaten bir sinirimiz var bizim. 2-0'dan maç verdik bunlara ya. Ya tamam, hakem maçı katletmiş olabilir de kardeşim yani. Sen Galatasaray'sın, evinde oynuyorsun, 10 kişi oynuyorsun diye yani. Bak sinirim bozuldu yine. Offside yok.
Gomis şimdi topla buluştu. Gomis çevirdi içeriye.
Çevir, vur. Lan tut şu top. Ya arkadaş Okan'ı mı alkışlayayım, defansa mı kızayım? Offside yok oğlum, yok. Neye kızıyorsun hakeme? Yok oğlum yok, offside offside değil. Adam ne güzel tertemiz çıktı arkadan, gördüm ben ya. Bu Galatasaray değil abi. Böyle bir Galatasaray yok.
Galatasaray henüz daha oyuna hakim görünmüyor.
Ya Galatasaray hiç görünmüyor. Ne hakimi ya? Eşleşme pehlivanı gibi olmuş ya. Alanya bir takımla oynuyor ama kimle? Vallahi sinirim bozuldu ya. Ulan dedim Galatasaray maçı var. Az neşelendik. Okan Hoca ne yapıyor ya? Ben anlamadım, bu takımı şu an bozan kim? Takım yok ki. Takım yok ki. Gerçi kim bozacak?
Serbest vuruşu kullanıyor.
Şu an 2-0 ya maç net.
Mertens ceza gönderdi.
Vur kafayı.
Kafa top ağlarda gol.
Gol be. Oğlum atamayan attılar lan. Aferin. Offside var mı?
İşte Mertens. Nelson böyle vurdu kafayı.
Anlamadık ki, bir dur bir dur.
Ediyor. Pozisyonları Alanya Golü Galatasaray buluyor.
Ya ben de onu diyorum işte. Offside çizgisini bir çekin görelim bir ya.
1-0 öne geçiriyor.
Var yok mu burada ya? Var var.
Bekleyin dedi.
Şu Gomis'in arkasındaki adam bozuyor herhalde ya. Bence offside yok. Ha, harbiden adamlar oynadı, biz gol attık ya lan.
Oyuncular
Olsun olsun. Gol gol.
Santra henüz yapılmadı. Şimdi
Takımı hiç beğenmedim ama olsun, gol olsun canım.
Oradan görüyor zaten var.
Çünkü birazdan yiyeceğiz. En azından takıma moral verir ya bu gol. Alanya golü yiyince direkt şeyi kırıldı. Yoksa adamlar efsane oynuyordu ya. Ya Rashica sen bir patlama yap. Bak geçen maçta senden bir şey bekliyordum. Atamadın ya. Bugün beni yanıltacak bir hamle yap Emin.
Mücadele Dubois'a.
O ayağına top. Bizim Ferdi Kadıoğlu da Dubois. Bravo lan Efecan. Aferin lan.
Tebrik.
Bizim salak oyunun başladığını niye anlamadı? Centilmence olan hareketlerin hepsini seviyoruz abi. Az ağırlığınızı koyun oyuna ya. Abi ilk 6 dakika 7 dakika neydi ya? Vallahi 2-0 oluyordu ha. En az o da. Şu takım Trabzon'a 5 attı ya. 6 da son anda yani. Uğurcan kurtardı. Berkan vur kaleye.
Uzak mesafe. Berkan vurdu Runarsson.
Güzel güzel kaleyi tutturdun en azından. Bas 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 bas. Heh. Heh şöyle top bize bak, gördün mü?
Out kararı geliyor.
Nasıl out? Yani penaltı da verse ben niye verdin demem. Of of. Heh.
Baskı geldi.
Aferin lan. Vur.
Mertens gol pozisyonu Runarsson.
Puh. Ya oğlum sen niye karşı karşıya atamıyorsun ya? Trabzon'da atamadın, 3 puandan olduk. Mertens'sin sen ya. Gomis'e verebiliyor musun? Ya Gomis'e ver bari ya. Kornere de çıkmadı. İnşallah aramayız bunları. Trabzon'da aradık.
Mertens.
Mertens vur şöyle uzak köşeye oğlum.
Gidiyor. Mertens.
Gol! Duydun mu oğlum beni? Beni mi duydun? Sen Mertens'sin oğlum.
Geçti. Harika Alanya'da bir kez yapıyor.
Vallahi beni duydu ya. Mertens. Aferin oğlum. Çok güzel bir gol. Çok güzel bir gol. Aferin oğlum. Bize böyle goller yakışır ya. Sen Mertens'sin ya. Onun adı Mertens. İnsan şimdi duymak istiyor. Galatasaray'ımızın ikinci golü. Ama Alanya'dayız. Tabi Mertens iki golde de parmağı var. Biri zaten direkt parmak. Ay anasına ya. Sakın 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 sakın. Haydi. Oh güzel güzel. Biraz da siz böyle orta yapın. Karşılaşmanın başına 45 dakika ekleniyor. Koş lan Gomis. Eski Gomis o koşan. Gerçi biz senden razıyız. Icardi oynatır mı acaba? Alanya'nın da morali bozuldu. Adamlar 10 dakika ne top oynadı lan. Ama böyle pozisyonları oynatın, bir gol olsun sonra offside deyin ya. Moralleri bozuldu moralleri. Adamlar oyun oynuyordu, 2 tane gol yediler, ben anlamadım. Alanya'da anlamadı, ben de anlamadım. İyiyiz iyi, şu kadroyla bile iyiyiz yani. Allah'ım ya Okan. İyi ki bir iyiyiz dedik ya.
Rashica dışarıya.
Ya Rashica sen böyle, sen daha iyi bir adamsın.
İlk yarıyı bitiren düdük geliyor.
İlk yarı bitti. 2-0. Yani maç istediğim gibi başlamadı. İlk 10 dakika 2-3-0 olabilirdi yani maç. Alanya'nın lehine. Nelson'un golünden sonra bir moralleri bozuldu ama Mertens'in golü zaten içime de doğdu. Dedi, vur abi o topa. Sen Mertens'sin ya. Öncesinde bir karşı karşıya kaçırdı ama olsun olsun. 2-0 Alanya'da tek maç zaten. Yenen tur atlıyor. İyi iyi. Şu kadroyla bile Alanya'yı 2-0 ilk yarıda maç bitirdik ya. Neyse ikinci yarıda görüşeceğiz. İkinci yarı başlıyor. Haydi oğlum, haydi Cimbom. Haydi devam, devam. Bulduğunu at ya. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Spikerleri parayla mı veriyorlar ya?
Bunun en büyük Yıldızlarından biriydi Zinedine Zidane.
Ne alakası var ya?
Zizou.
Mertens, Mertens.
Arslan'dan.
Allah böyle biterse galibiyet serisi devam. Alsanız oğlum şu topu.
Şimdi Yusuf.
Hayır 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 hayır.
Alana gönderdi.
Vurdurma vurdurma vurdurma.
Eduardo geriye bıraktı.
Vurdurma.
Umut topla buluştu. Umut vurdu. Top dışarıya gitti.
2-0 tehlikeli skor ha. Şu ikinci yarının ilk 15 dakikası gol yemezsek dedim.
Leroy kardeşti. Eduardo'ya doğru ceza alanına gönderilen top. Gol pozisyonu Eduardo!
Dedim yedik ya. Ben anlamadım ne şom ağızlıyım ya. Offside offside.
Ceza alanına gönderdi.
Ya gol yemeyelim dedim, gol yedik ama olsun.
Yardımcı hakem Samet Çiçek.
Bu kadar kolay gol yememesi lazım.
Evet. Bunlar şimdi 70'e kadar gol atamazsa panik olacak.
Bu sahibi oldu. Efecan'ın baskısı var. Mertens topla buluşturdu.
Hadi oğlum ver yukarı.
Ancak Barış Alper'in bir tarzı.
Pas vurdu kafayı.
Vurdurma vurdurma vurdurma.
Baskısı var Alanyaspor'un.
Penaltı.
Ceza
Ona kadar itiraz. Durun oğlum ya. Varsa var, Allah Allah.
Volkan Bayar takım oyuncuları var odasıyla farklı açılarda Visca'nın çarptı ve müdahalenin
Adamlar bir benim etrafımı sarmadı. Çık. Bir görelim bakalım. Ben olsam penaltı veririm abi. Penaltı bu. Bence penaltı. Tamam adam düşerken çarpıyor ama Alanyasporlu topçu topu önüne almaya çalışıyor orada.
pozisyon sonrası Alanya turundan itibaren, yani bu turdan itibaren var devre
Ama düşmesi bence penaltı. Vermedi lan.
köşe vuruşu kullanılacak.
Allah Allah. Ama ben olsam verirdim.
Köşe vuruşu kullanacak.
Neyse neyse iyi iyi.
Galatasaray'da Mertens Leroy'un müdahalesi.
Faul. Pozisyona göre yorumlayalım.
Burada
Dışarıda olmuş evet. Haydi oğlum buradan bir gol.
Mertens
Bence kale bak.
3 kişilik bir baraj.
Kaleye doğru vur. Kimse dokunmasın, gol olsun. Hadi Mertens duy beni bak.
Volkan Bayar'ın hırsını yaptı.
Az önce duydun şimdi de duy. Uzak köşeye doğru kes. Kimse dokunmasın.
Mertens kullanıyor serbest vuruşu.
Orta gibi. Orta şut gibi.
İlk golü bir serbest işaret geldi.
Seksin yerden bir de top.
Mertens ceza alanına gönderdi.
Alan az daha oluyordu lan. Mertens bugün beni duyuyor hayret. Ne desem yapıyor vallahi.
Runas gidiyor. Baktı ceza alanına.
Oğlum adam ne gitti lan? Aman aman aman.
Yaptı ortasını. Emin vurdu kafayı.
Aferin Emin. Birazdan biz de Icardi'yi koyarız oğlum.
Faruk Milan.
Hiç merak etmeyin. Bir de bizim yedek kulübesine bak. Güzel bir orta. Gomis vur.
Orta ceza alanına. Gomis dışarıya.
Ah karaboğa ah. Lay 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 ra ra. Bravo lan taraftar. Aha. Icardi. Icardi oyuna giriyor. Kalite giriyor kalite. Koskoca Icardi Alanya'da top oynuyor şu an ya.
Geçiyor mücadelesi. Cavallaro oyuna girdi, golünü attı. 67'de fark bire iniyor. Golle buluşuyor.
Offside var mı lan? O ilk pas offside olabilir. Ben dedim abi 2-0 tehlikeli skor ya.
Ki var odasıyla görüşüyor.
Öyle offside görünüyor.
Offside gibi duruyor. Ha golü verdi ya.
Hakem golü verdi.
Şimdi rahat rahat maç izle bakalım.
Spor'un baskısı ikinci.
Hadi bakalım. Dedik ki 70'e kadar gol yemeyin. Nelson mu bozuyormuş ya?
Yani Nelson'un omuzu bozuyormuş öyle mi?
Nelson.
Ne omuzu? Komple Nelson bozuyor ya.
Dar
Bizde sol bek yok.
Beşiktaş'ta
Adamlar coştu ya. İkinci gol bir de 90'da falan olursa var ya.
Ben olsam Kerem'i de alır, Yunus'u çıkarım yani.
He? Ben de onu diyorum. Kerem'e al oyna. Icardi'ye daha yeni top geliyor.
Icardi.
Berkan. Şu an sana sövülmüyorsa İstanbul'da olma.
Emin Bayram.
Çıldıracağım ya. Heh, korkulu rüyamız girdi oyuna.
Bir isim Ahmet Hasan.
Ya İki golü de öyle takır takır oynayarak da atmadık.
Musaba.
Yok ya ben bugün Galatasaray'ı hiç beğenmedim.
Soyfer. Musab birlikte hareketlendiler.
At yukarı.
Yunus topu sahibi oldu. Şimdi pasını verdi. Etkili geldi Galatasaray.
At bunu, at bunu, vur.
Barış Alper ceza vuruş Runarsson.
Puh.
Ya alt tarafa vursana ya.
Galatasaray'ın ikinci yarıdaki tek etkili hata.
Tek etkili tabii canım. Yok başka yok.
Benim olduğum notlarda yok.
Yok ne yok? Yok işte aynı maçı izliyoruz işte.
Köşe karşısında Van Aanholt da geldi.
4 oradan.
Top oyun alanını terk ediyor.
6'da uzatsa 10 dakika. 10 dakika dayanın hadi bak. Geliyor Ahmet Aslan'ın dakikaları.
Ahmet Aslan sağ tarafa.
Şu Icardi'nin paslarına bak ya.
Pası bile Icardi'nin çok kaliteli yani.
Ben de onu diyorum ya.
Topun şiddetini ayarlaması. Pas kalitesi yüksek.
Evet Levent Tüzemen evet.
Topla buluştu. Yerden ceza alanına.
Vur lan kaleye vur. Niye sürüyorsun?
Lucas Torreira da gelmişti. Şimdi Candeias.
Şu Ahmet Aslan'a yapışın yapışın.
Lusamba çevirdi.
Ay.
Cavallaro gol pozisyonu şut. Sekti top. Oğuz vurdu dışarıya. Alanyaspor.
Allah'ım ya Rabbim ben biliyorum 90 olunca bir şey oluyor ya.
İşte pozisyon
Bak yine Ahmet Aslan ayağına çarpmış da vurmuş adam. Ay, uzatma dakikaları geliyor evet.
var. İşte bir hakem olacak. Bu maçta dördüncü hakem.
6.
9 dakika gibi görünüyor uzatma.
Uzatmayı gösterecek şimdi maçın dördüncü hakemi.
6'dır o. 9'u ters görürsün.
Aslan atışı kullanılsın diyor.
10 dakika.
10 mu?
Oynanacak.
İyi iyi olsun.
Bu 10 dakikada kurulu bir 10 dakika.
Ay anasına ya.
Atış kullanıldı. Ceza alanında tehlike. Gol pozisyonu. Top dışarıya gitti. Leroy Fer defans arkasına.
Aman aman.
Oğuz'a doğru. Oğuz Okan kalesine doğru geçti.
Açılma açılma açılma.
Taraf kullanıldı.
Aman aman Ahmet Aslan'ın dakikaları.
Balkovec topla buluştu.
Kurban ol kurban ol.
Balkovec'in pası. Oğuz şimdi.
Yapma yapma yapma.
Oğuz ceza alanı gönderdi. Kafa top dışarıya gidiyor.
%100 gol pozisyonu.
Corendon Alanyaspor beraberlik şansını kullanamıyor.
Yani kafayı düzgün vursa
Ya niye son dakikaları rahat geçiremiyoruz ya?
İşte pozisyon.
Adam dümdüz uçtu vurdu. Nereye vurdu da?
Balkovec uzak mesafeden vurdu.
Aman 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 o bizi sever. O bizi sever. Balkovec bizi sever.
Top dışarıya çıkıyor.
Barış faul yapmadan oynayamıyor ki.
Runarsson.
Kaleci sürekli açılıyor ya. Bak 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 ben dedim ben dedim ben dedim.
Kalesine döndü. Icardi girdi araya. Icardi top oyun alanında tuttu.
Hadi oğlum.
Galatasaray 3. gol arıyor. Icardi Runarsson. Korner.
Spiker sen nasıl bir adamsın ya? Bu pozisyon böyle mi anlatılır, bir şey oldu sandım ya. Aferin işte zeki adam böyle olur.
Köşe vuruşunu kullanacak Galatasaray.
O kaleci sürekli açılıyor dedim ben.
Top seçiliyor korneri.
Bu Galatasaray'a yakışmıyor. Oynayın.
Paslaşarak kullanıldı. Yunus. Yunus ceza alanına gönderdi. Orada bir dokunuş. Top dışarıya gidiyor.
Orada bir dokunuş. Ya arkadaş bu spikerler parayla mı veriyorlar ya? Maçı maç yapan spiker ya.
Birlikte gidiyor. Van Aanholt ceza alanına girdi.
Aferin oğlum. Çevir içeri çevir.
Gol pozisyonu çevirdi içeriye, top dışarıya gitti.
İlk Ahmet Aslan'ı tutun.
Nefeslerin tutulduğu an Alanya'da.
Kaleci bile geldi bak.
Paslaşarak kullanıldı.
Aman hayır hayır hayır.
Candeias yaptı ortasına, arka direğe Ahmet Aslan istediği gibi vuramadı.
Bak yine Ahmet Aslan.
Oğuz Okan Bayar Galatasaray çeyrek final kupasında.
Bitti.
En çok kazanan takım.
Oyunu çok beğenmedim. Hatta hiç beğenmedim.
İlk kazanan Galatasaray bu sene.
Daha doğrusu oyun yok. Keyif aldığım maçta oldu ama Alanyaspor'un oyunundan dolayı oldu yani.
rakip komplekse zor görünen dursa eğer bu oyunu zor, yani o kadar çok pas hatası, pozisyon hatası.
Neyse turu geçtik. O zaman bir sonraki videoda